Adım ben söylüyorum.
Sarıyer'in kalbinden geliyor bu ses. 1981'den beri nefes nefes. Küçük adımlar büyük hayaller kurar. Bu kulüpte tarih yazılır, herkes duyar. Sarıyer'in merkezinde bir ateş yanar. Çocuklar gelir buraya, kalpleri kadar saf ve kararlı. Ders değil sadece bir hayat dersi. Disiplinle dolar her yeni nefesi. Genç kuşak hayalin peşinde koşar. Buradan nice milli sporcular doğar. Tatami üstünde ter, gözlerde umut. Bu kulüp sadece bir salon değil, bir yol. 4, 8, 9, 13 yaş grubu sahada. Adım adım enerji, mücadele havada. 14 yaş üzeri grup gücüyle ilerler. Taekwondo ruhu her kalpte yükselir. Sarıyer Taekwondo Akademi, burası bizim evimiz. Daha mutlu, daha güçlü, çıkarız hep zirveye biz. Sarıyer Taekwondo Akademi, kalbimizde aşk bu işte, zafer bizim olur dostlukla birlikte. Her teknik bir zafer, her yumruk bir umut. Bu salonda öğrenilir direnişin en güzel yoludur. Hocalar milli, yanımızda hep destek. Korku yok bizde, hedef yalnızca zirve.